Ayşe annemizden rivayet edildiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. La yegulenne ahadukum habute nefsi. Hiçbiriniz kendi nefsi için nefsim pis oldu, murdar oldu demesin. Velakin fakat liyegul legiset nefsi, fakat nefsim böyle yaramaz oldu. O şekilde söyleyebilir, öyle desin. Yani pis olmak, habis olmak Müslümana yakışmaz. O şekilde ifade etmek. Yani eş anlamlı olan iki kelime varsa ondan biraz daha iyi olan, tatlı olan kelimeyi söylemek lazım. Hepten olumsuz, çirkin, rahatsız edici sözleri söylememek lazım. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dini bize anlattı, Kur'an'ı bize, o vahyi anlattı ve yaşayışıyla da bizlere örnek oldu. Dolayısıyla Müslüman konuşmalarına da dikkat etmeli. Oturup kalkmasına da, gecesine, gündüzüne de dikkat etmeli. Çünkü bizim yaptığımız her işte sevap ya da günah vardır. Dolayısıyla nefsimizle alakalı diyelim bir sıkıntı çektik, bir dert oldu, problem oldu, ya nefsim murdar oldu, pis oldu, böyle bir şey, yani bu ve buna benzer cümleler değil de yani yine belki de aynı anlama gelir fakat ilk başta böyle murdar gibi, habis gibi, pis gibi ifadeleri böyle çağrıştırmayan, işte yaramaz oldu gibi, böyle bir gaflete düştük gibi, böyle istenilen şekilde kulluk edemedik gibi, nefsimize yenik düştük gibi ya da işte nefsimize esir olduk gibi bu tür şeyleri kullanabilir. Ama murdar olmak, pis olmak Müslümana yakışmaz. Bazen öyle oluyor ki yani kişi ya ben pert oldum diyor. <laughs> Ya şimdi pert olmak Allah korusun. Olumsuz bir şeyi çağrıştırıyor. Tamam, bir sıkıntım var, derdim var, çok yoruldum de, çok sıkıntı çektim de, çok derde girdim de ama böyle pert oldum demek hoş değil. İşte murdar olmak, pis olmak da yani dilimizden çıkan sözler böyle hoş olmalı, iyi olmalı, güzel olmalı. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, dilimizi güzelce kullanan kullarından eylesin.